Neyse işte bildiğim kadarıyla böyle bir şey söyleyeceğim. Ee, aslında çok bilmiyorum ama vallahi bilenleriniz varsa anlasın ama şöyle bir şey var. Gel tatlım gel. Şimdi şöyle işte kamış olarak toplanıyor. Çok işlemlerden geçip yakılarak yedi tane delikler açılarak işte yanıyor. Şimdi bak bunu şeye benzetiyorlar. Özünden, yani özün varlığa geçişi olarak düşündüğümüz zaman ben öyle anlıyorum. Varlık alanına geçince öz, yaratım başlayınca, e, halk, e, hak, halk olunca yanma başlıyor. Yani nur boyutundan nar boyutuna geçince Hüseyin Hoca'dan öğrendiklerim, bak neyin hikayesi de öyle. Neyin hikayesi de öyle, öyle bak dinlerken ben onu hissettim yani o şey eserde, eserlerde. Çünkü neyin tınısı o kadar böyle e, insanın yüreğini dağılıyor ki gerçekten orada hayatın e, feleğin çemberinden geçmiş, hayatın sillesini yemiş, bütün travmaları almış üstüne, yanmış, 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 pişmiş, yedi tane nefis mertebesinden geçmiş, emmareden, levvameden, mülhimeden, mutmainneden, safiye, e, mutmainne, safiye, neydi? Rafiye, merziye, ondan sonra kamile olmuş, insanı kamil olmuş, yani ne onun güzel bir örneği. Ondan sonra da çok güzel nameler çıkmış ondan. Ondan sonra o tabii yılların verdiği o acılar, yaralar, o aşk hali, o tükenmişlikler, o Allah'ın verdiği işte e, ferahlıklar, rahmet bir taraftan, rahmaniyet bir taraftan, cemali bir taraftan, celali bir taraftan öyle güzel bir nameler çıkmış ki artık böyle üflerken sanki bir insanı kamil konuşuyor gibi değil mi arkadaşlar? Ben öyle hissettim. Öyle dinledim. Kendi yolculuğumu neyde dinledim? Bu hayat yolculuğumu. O yüzden mest oldum. Ee, kardeşimiz de o kadar güzel anlattı ki, yani o doğduğumuzdan beri bu hayat e, sahasına, dünya sahasına girişimizden, doğumumuzdan şu yaşımıza kadar ne yaşadıysak bu hayata dair, neler öğrendiysek, ne e, cenderelerden geçtiysek, ezildik, düzüldük, tamam mı? Böyle bir hizaya dizildik. İşte böyle dizilmiş, çıkarıyor güzel namelerini, çıkarıyor güzel namelerini, çıkarıyor güzel namelerini. Hep beraber söylüyoruz.
Çıkarıyor güzel nameleri.
Hocam bu arada arkadaşımızın ismi Yunus.
Yunus, Yunus. Bizim Yunus.
Bizim Yunus, evet. <laughs>